Merhabalar, benim adım Senem Kocabaşoğlu. Biyoenerji semineri ile ilgili bir tanıtım broşürü gördüm Instagram'da. Form gönderdim. Bu kadar çabuk geri döneceklerini bilmiyordum açıkçası. Ertesi gün hemen Yağmur adında çok tatlı bir eğitim danışmanıyım diyen bir arkadaş aradı. Beni ikna etti. Ben de gerçekten hoşuma gitti. Biyoenerji daha önceden duyduğum ve uğraştığım bir alandı zaten ama tabii şifa nasıl dağıtılır, bu konu nasıl yapılır, gerçekten olabilecek miyim diye Yağmur'u bayağı bir soru yağmuruna tuttuktan sonra ikna oldum ve yazıldım. Eğitim güzeldi. Videolar çok etkiliydi. Yeşim hocamın videoları vardı. yirmi dört tane modül vardı. Onlara çalıştık. Sınav zamanı sınava girdim. İzmir'de yaşadığım için diğer süpervizyonlara katılamadım. Okul vardı. Ben öğretmenim, emekli oldum şimdi. Memnunum. Bugün de ve dün ve bugün süpervizyon çalışmasına katıldık. Dün Hayriye Kuşçu öğretmenimizle, bugün Yeşim Tok hocamızla çok başarılı, güzel, kendimizi geliştiren seminere katıldık. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Maarif Eğitim Kurumlarına ardından bize bu kadar değerli bilgiler veren Hayriye hocama, Yeşim hocama binlerce kez teşekkür ediyorum. Ayrıca burada bizim için çok emek veren Hamide sağ olsun eğitim danışmanımız Mustafa Bey. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah başka seminerlerde görüşmek üzere diyorum. Sevgiler. Şiddetle tavsiye ediyorum. Katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Hepinize iyi günler, sevgiler.